Herkese merhaba.
Merhaba.
Onlar işe koyuldular bile. Senam'dan da bir merhaba. Ne yapıyoruz?
Ee,
Seramik hamuru yapıyoruz bugün arkadaşlar.
tamam.
Seramik hamuru. Seramik hamurumuzdan da daha sonra çok güzel dinozor fosilleri elde edeceğiz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet. Sena bu etkinliği yaptığı için çok çok mutlu, çok heyecanlı. Şimdi kaplarımıza ne koyduk?
Un.
Un koyduk. Başka? Tuz. Evet, tuz koyduk.
Tuz mu?
Birer... Ha, evet. Sen de koydun ya.
Ha.
<laughs> Birer ölçek un koyduk kaplarına. Ee, her bir ölçeğe de üç kaşık, üç tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettik. Bunları bir güzel harmanladılar, karıştırdılar. Şimdi su ilavesi yapacağız. Böyle
Anne.
biraz serte yakın ama yumuşak da bir hamur elde edeceğiz inşallah. Hadi bakalım o zaman abiyle başlayalım. Karıştır anneciğim sen. Ben su ilavesi yapayım, sen karıştır. Senacığım kaşığını al. Karıştır sen.
Anne.
Anne.
Börek mi yapıyoruz?
<laughs> Evet, iftara börek. <laughs> Hoşuna mı gitti?
Evet.
<laughs> Karıştır kızım iyice.
Bence bu elle daha zevkli olur.
Elle de girişebilirsin istersen. Birazcık toparlayalım hamuru. Sonra elle giriş. Aras seninkinin kıvamı tuttu gibi annem. Birazcık su ilavesi yapalım.
Seninki?
Kenardaki. Senacığım bak senin burada un dolu. Bunları böyle atalım.
Aa, onunki.
Böyle karıştır anne.
Bak.
Sen devam et. Birazcık su istiyor seninki kızım. Karıştır bebeğim.
Nereden anladım?
Ama çok dökersen bu sefer cıvık olur. Yeterli. İstediğimiz sertliğe ulaşamayız.
Bak up.
Benimki sertleşmeye başladı.
Karıştır kızım bütün onları. Ben bir alayım mı onu anne?
Al.
Up.
Niye?
Up anne up.
Bir kıvam kontrolü yapalım şöyle.
Up.
Kiminki düştü? Sana az senin.
Evet, seninkinin kıvamı süper. Bu unu yedirelim buna tamamen.
Bakma anne.
Sana da yardım edeceğim annem. Abininkini toparlayalım. O zamana kadar sen karıştır hadi.
Biz hamurlarımızı toparlayalım. Çok güzel hamurlar elde edelim. Buradayız. Bir de bunu deneyelim. Dur aşkım, bana bir yer aç.
Bak.
Ara tatilimizi oldukça etkinlikli, keyifli değerlendirmeye çalışıyoruz.
Bak anne. Bak.
Sen ne yaptın? Kurabiye mi?
Evet.
Wow! Wow! Harika bir görüntü. Ne dersin? Çok güzel oldu.
Ben bak.
Bak kızım.
Anne.
Şimdi dur, bozmayalım. Biz bunu fırında kurutacağız arkadaşlar. İsterseniz güneşte de kurutabilirsiniz. Senacığım seninkini de yapalım mı?
Evet. Bu. Bak bu.
Tuzunu az koyarsanız ve biraz daha yumuşak hamur elde ederseniz çok güzel oyun hamurlarınız da olur. Sena şu an oyun hamuruyla oynuyor. Senacığım sen hangisini yapmak istersin? Hangi dinozorunu kullanmak istersin? Seç bir tane dinozor.
Ama aa, bak bu.
Tamam. Sen onu yap anneciğim. O zaman Aras'cığım hangisini basalım?
Ben.
Bunu mu yapalım?
Ben. Ben.
Hadi birlikte. Aferin kızıma. Bastır bastır bastır. Oo, ne kadar güçlü bastırıyor. Bastır. Ama daha tamamlamadık ki. Dur. Aha, şimdi kafasını da. Tüm desenleri çıksın istiyorum ama bakalım olduğu kadar.
Ama.
Ama daha güzel oldu.
Kaldıralım, kaldıralım, kaldıralım. Wow. Biraz burayı fazla <laughs> bastırdı Sena. Derin bir delik oldu.
Bakayım.
Çok güzel oldu.
Sena.
Biz bunları fırın tepsimize koyalım.
Bak. Aa.
Koy anneciğim tepsine.
Acıdı mı?
Tam ortalı koy annem. Zaten iki tane. Harika. Pişirmeye götürüyoruz ve dinozor fosillerimiz hazır.
Pişirecek mi?
Evet, fırında pişireceğiz, kurutacağız. Kuruduktan sonra daha güzel şekilleri olacağını düşünüyorum.
Tamam.
Tamam. Siz de tatilde bol keyifli, güzel vakit geçirmek için bol bol etkinlikler yapın çocuklar. Hoşça kalın.